MHP lideri Devlet Bahçeli, TUSAŞ'a düzenlenen terör saldırısına ilişkin konuştu. PKK kimin maşası olduğunu gösterdi diyen Bahçeli, birbirimizden kopmamamız projelendiriliyor, uyanık olalım diye uyardı. Bahçeli, Türkler ve Kürtlerin birbirini sevmesi farzdır dedi.
PKK, YPG, PYD'nin kimlerin maşası olduğunu açıklıkla gözler önüne sermiştir. PKK, Türk'ün de Kürd'ün de düşmanıdır.
MHP lideri Devlet Bahçeli, TUSAŞ'a yapılan terör saldırısına sert tepki gösterdi.
Sayın Cumhurbaşkanımızın BRICS toplantısına katıldığı gün, bizim de salı günkü tarihi çıkışımızın hemen ardından Türkiye'ye terör baronlarının talimatıyla kanlı mesaj vermişlerdir. Bu kanlı mesaj ayaklarımızın altında çiğnenmiştir.
Bahçeli, vefatının 100. yılında Ziya Gökalp Sempozyumunda kürsüye çıktı. Uyanık olalım diye seslendi.
Siyonist terör çetesi Anadolu'yu çevrelemek maksadıyla üzerimize gelmeyi planlıyorlar. Lütfen uyanık olalım. Birbirimizden kopmamız projelendiriliyor.
Bahçeli, Öcalan çağrısının ardından da ilk kez konuştu. Çağrısı sonrası yöneltilen eleştirilere yanıt verdi.
Hiç kimse bizimle, Türklüğe hizmet kulvarında milletseverlik ve vatanseverlik yarışına girmesin. Siyasi şovlara, iplikçi kavgalarına, yağlı urgan ölçüştürmeye heves etmesinler.
MHP lideri Türkler ve Kürtlerin birbirini sevmesi farzdır dedi.
Ortak düşmanlar ve ortak tehlikeler karşısında bulunuyorlar. Türk ile Kürtlerin birbirini sevmesi her iki taraf için hem dini hem de siyasi bir farzdır. Kürtleri sevmeyen bir Türk varsa Türk değildir. Türkleri sevmeyen bir Kürt varsa Kürt değildir.
İsrail'in İran'a misillemesi de Bahçeli'nin gündemindeydi.
Adım adım vatanımıza ulaşacak, musallat olacak Davut Koridoru'nu aktife etmek için fırsat kollayanların ABD destekli İran saldırısı ara bir istasyondur. Gazze'yi yurdumuza taşımak istiyorlar.